Kezzebu bi ayatine. Bunların hepsi bizim ayetlerimizi yalanladı. Peygamber ile gönderdiğimiz ayetlerimizi yalanladılar. فَأَخَذَهُمُ اللّٰهُ بِذُنُوبِهِمْ. Allah o ayetleri yalanlama ve ayetlerde emrettiklerini yapmama, yasaklarından kaçınmama günahları sebebiyle tutup yere çarpıp cezalandırdı onlar. Macera budur. Allah peygamberi gönderir, dinini gönderir, kitabını gönderir, emir verir, yasak koyar. Buna din deriz. Din nedir? Din nizamdır, din sistemdir. Din Allah'ın kanunlarıdır. Yap der, yapma der veya teşvik eder, iyi olur der. Helal var, haram var, mübahlar var. Serbest alan. Eğer Allah'ın emrine insanlar iman ettikleri gibi itaat ederlerse büyük devlet ve medeniyet kurar, mutlu, müreffeh, huzur ve barış içerisinde yaşarlar. Eğer Allah'a isyan ederlerse cehennemlik olurlar. Ama cehenneme gitmeden evvel dünyada cehennemi yaşarlar. Azap, hayatlarının tadı kalmaz, ağızlarının tadı kalmaz, yuvanın tadı kalmaz, ailenin mutluluğunun, evladın tadı kalmaz. Memleket içerisinde huzur olmaz. Çevrenize bir bakın, dünya nasıl bir dünya oldu. Çünkü bu dünya Allah'ın kanunlarının hakim olmadığı bir dünya, nasıl bir azap ve ceza çekiyoruz. Macera budur. Vallahu Allah şedidül ikab. Cezalandırması çok şiddetlidir. Evet, çok merhametlidir, çok affedicidir. Allah'ın diyerek yüzünü Allah'a çevirenlere, yüzünü tersine çeviren, <coughs> arkasını dönen ve isyan edenlere karşı da çok azabı şiddetli olandır. Hep Allah'ın merhametli tarafını görmeyin. Azizün züntikam tarafı da var. Mağlup edilmez bir güçlü ve intikamı çok yaman Allah. Ayetlerimizi yalanladılar. Ne demek yalanlamak? Biz bunları kendi üstümüzde düşünelim. Allah Celle Celaluhu bize kitabını gönderdi. Kur'an-ı Kerim içinde iman esasları var. İnanmamız gerekiyor. İbadet esasları var. Namaz gibi, oruç gibi, zekat gibi, hac gibi, zikrullah gibi, tilavet-ül Kur'an gibi, tasadduk gibi. Başka hukuk var. Bu kitabın içinde. Evlenirken kanun koymuş. Annenle evlenemezsin, kızınla evlenemezsin, halanla teyzenle evlenemezsin, süt kızınla evlenemezsin, kız kardeşinle evlenemezsin. Kanun koymuş.
Bunun dışındakilerle nikah ile ancak cinsel ilişkiye girebilir, yuva kurabilir. Zinayı haram kılmış. İnsanın aklına zinayı getiren çıplaklığı, tesettür emriyle çıplaklığı kaldırmış. İslam toplumunda göz, kadınların ve erkeklerin güzelliklerini görmediği için o kadar zihni meşgul olmaz. Tesettürlü olduğu için. Haramlar koymuş sosyal hayat. Tabi evlenme, boşanma, birbirleriyle akraba olma, öldüğü zaman mirasını bölüşme kanun koymuş. Neye göre bölüşeceksin mirasını? Kitaba göre. Müslüman mısın? Evet. Allah'a inanıyorsun? Evet. Bu kitabın Allah'ın kitabının olduğuna inanıyorsun? Evet. Hazreti Muhammed senin peygamberin mi? Evet. O zaman sen mecbursun buradaki kanunları uygulamaya. Çünkü Allah diyor ki biz bir şeyi emrettiği zaman, bir de yasak koyduğu zaman ya da Müslümanım diyene bunu alıp almama, kabul edip etmeme muhayyerli seçeneği vermiyoruz. Müslümansan Allah'a itaat edeceksin. Haram koyduk burada. İçki haram, kumar haram, zina haram, adam öldürmek haram, yaralamak haram, adamın ırz, şeref, namus, haysiyeti, itibarını düşürmek haram. Nasıl olur? Dedikodu. Adamın gıyabında itibarını düşürüyorsun, kötülüyorsun. Kötü lakap takıyor. Sevmediği lakapları takıyorsun mesela. Laf götürüp getiriyorsun. Vesaire vesaire. Ve ahlak. Cesaret iyidir, cömertlik iyidir, samimiyet iyidir. İhlas, riyakarlık kötüdür, gösteriş kötüdür, cimrilik kötüdür, korkaklık kötüdür vesaire vesaire vesaire. Allah'a iman ettiğimizi söylüyoruz. Peygamberin izinde gittiğimizi söylüyoruz. Liderimizdir. İslam bizim dinimizdir. İmanımız. Acaba İslam'ın inançlarıyla alakası ne kadar? Söyler misiniz? Materyalizmin, komünizmin, sosyalizmin, sekülerizmin İslam inancında yeri nedir? Varsa iman edeceksiniz, yoksa iman etmeyeceksiniz. Ama efendim falan edin diyor. Bana ne falandan filandan ya? Ben Allah'ın kuluyum. İbadet <coughs> emretmiş.
Allah geçmiş ümmetleri niye cezalandırmıştı? Kezzebu bi ayetina, ayetlerimizi yalanladılar. Fe ahazahumullahu bi zunubihim, günahlarından dolayı Allah tutup cezalandırdı onları. Namazı kılma, günah. Devam et. Orucu tutma. Zekatı verme. Hacca gitme. Allah'ı zikretme. Kur'an'ı okuma. Müslümanlara karşı sorumluluklarını yerine getirme. En yakının karın. Karına karşı hakların var. Onun da sana karşı vazifelerin de var. Anana babana hakkın da var. Ana babadan alacağın vazifelerin de var. Hak ve sorumluluk eşit gider. Çocukların, komşuların, akrabaların, mahallende giderek bütün insanlara karşı bir kısım vazifelerin var. Yerine getirmiyorsun. Nasıl Müslümansın sen? Bu günahlarla sen de cezayı hak etmişsin. Bazen oluyor ki Allah senin cezanı zaten vermiş, haberin yok. Sen namaz kılamıyorsan bu sana öyle büyük bir musibet, öyle büyük bir beladır ki haberin yok senin. Allah seni kovmuş ya. Kovmuş. Kovmuş seni. Kulluğuna kabul etmiyor. Namaz kılmadığın için haberin yok. İşleri iyi gidiyor diyorsun sen. Karnım doyuyor, elbiselerim müreffehim, kimseye muhtaç değilim. Bela bela. Bunların hepsi bela. Bir bela gelir bunlara, canına, malına, evladına bir bela gelir de Allah diye seni Allah'a döndürüyorsa, yemin etmeyeyim, o bela senin için en büyük mükafattır. Seni yanlıştan çevirdiği için Allah'ına şükret. İyi ki bu belayı verdin, yoksa ben böyle ölseydim çok kötüydü durum dersin. Neden? Ahirete gittikten sonra dünyaya tekrar geri dönüş yok.